Şimdi arkadaşlar biraz çalışma masamın düzeninde değişikliğe gitmek istiyorum. Şu anda camın önünde olan tarafta benim bilgisayarım, benim ekipmanlarım var. Bu tarafta ise eşimin bilgisayarı var. Bu tarafta olmayı bu eve ilk taşındığımda ben seçmiştim. Ben evde çalıştığım için camın önünde olursa işte daha çok ışık alır benim çalışma alanım ve daha rahat çalışırım diye düşünmüştüm. Bu sistem bana çok uymamaya başladı. Şimdi video çekmeye başladığım için biraz böyle arkamda çalışma alanım olsun ki güzel bir arka plan olsun videolar için istiyorum. Ama bunu yaptığımda da böyle kamera karşımdan doğru olduğunda ışık arkamdan gelmiş oluyor. Bu da önceki videomda çok hoşuma gitmedi. O sebeple şimdi ben eşimle kendi çalışma alanımın yerlerini değiştirmek istiyorum. Öyle olduğunda kamerayı tam camın önüne koyabileceğim ve ışık tam karşımdan gelmiş olacak. Birkaç tane masamda yapmak istediğim değişiklik var aslında. Mesela şu laptop standını değiştirmek istiyorum. Bu böyle 3 parçadan oluşuyor ve aslında görünümünü çok seviyorum. Ama bunları her temizlikte ve laptopu oynatmam gerektiğinde birbirinden ayrılıyor. Laptop böyle düşme tehlikesi <laughs> geçiriyor. Biraz daha böyle minimal, metal görünümlü laptop standları oluyor ya, tek parça halinde olan. Onlardan almayı düşünüyorum buraya. Buradaki en büyük problemim şu. Kablo düzenimiz gerçekten çok kötü. Aslında biz burada biraz düzenleme yapmaya çalıştık. Böyle bir kanalın içerisinden geçirip bir düzene sokmaya çalıştık. Ama bu çok bir işe yaramadı görebileceğiniz gibi. Bu iki bilgisayarın yerini değiştirmem şu açıdan da iyi olacak. Benim kafamdaki düşünce masaüstü bilgisayar buraya gelirse arkasındaki kabloların hepsi bu kasanın arkasında saklanacağı için dağınık kablo görüntüsünün gizlenebileceği yönündeydi ve tahmin ettiğim gibi oldu. Çok şükür. Kabloların hepsini buraya tıkıştırdım. Vesileyle bu masanın da tozu alınmış oldu. Burada kaldırılacak, masadan kaldırılıp tozu alınması gereken çok fazla şey olduğu için her zaman bu iş gözümde büyüyor.
Evet, kendi bilgisayarımı da yerleştirdim. Tam olarak düşündüğüm gibi olmadı açıkçası. Mesela aşağıda şu gördüğünüz biraz önce bu uzatmayı şu kasanın arkasına koymuştum. Görünmez haldeydi. Orada kalamadı çünkü tahmin ettiğim gibi mesela şu monitörün kablosu oraya kadar yetişmedi. Buraya farklı bir çözüm geliştirmek istiyorum. Şu uzatmayı bir tane kutu içerisinde, kablo kutuları oluyor ya, onlardan bir tane alıp onun içerisine yerleştiririm diye düşünüyorum. Ve kabloları da muhtemelen masanın şu arka kısmına kablo tutucuyla tutturacağım o kısma. Öyle olduğunda burası daha güzel görünecek bence. Yukarıdan zaten her şey gayet <laughs> güzel görünüyor. Sadece şu raflarımla yazıcı böyle yan yana çok mu kalabalık oldu ondan emin değilim. Normalde bilgisayarı aslında şuraya koymak istiyordum. Öyle olduğunda bilgisayarın kendi şarj kablosu da uzatmaya daha iyi yetişecekti. Ama bu sefer de buradaki HDMI girişi diğer tarafta kalmış oluyor ve oraya monitörün kablosunu taktığımda böyle arkasından doğru gidecek. Şimdi bir düşüncem daha var. Benim çalışma masamda daha önce böyle kocaman bir mantar pano vardı. Belki hatırlarsınız. Ben bunun üzerine Pinterest'ten bulduğum böyle küçük görselleri, posterleri falan asıyordum. Kalabalık etmişti. Çünkü burada bir tane daha mantar panomuz var aslında bizim. Seyahatlerimizden topladığımız kartpostalları, katıldığımız konferanslardaki kartlarımızı falan buna asıyoruz. Bundakileri şu büyük mantar panoma aktarmak istiyorum. Ve daha yeni seyahatlerimizden topladığımız bir sürü daha böyle kartlarımız, anılarımız falan var. Onları da yine buna yerleştirmek istiyorum. Bilgisayarımın arkasına, daha önce de buradaydı zaten. Daha önce olduğu gibi koymak istiyorum bunu. Bence güzel görünüyor. Bunlar balayında Avusturya ve Çekya'ya gitmiştik. Oradan aldığımız kartpostallar. Bu Viyana'ya gittiğimiz zaman. Bu da Viyana'dan günübirlik Hallstatt'a gitmiştik. Eşim Çankırılı olduğu için onu Çankırı'nın Avrupa versiyonuna götürmüştüm yani. Oradan aldığımız kartpostal. Bende şöyle kocaman bir dosya var gördüğünüz gibi. Gittiğimiz yerlerden topladığımız bir sürü şey daha var. Onlardan bazılarını buraya asmak istiyorum. Şimdilik böyle olmuş oldu. Daha altında bayağı bir boş yer var. Buraya da gelecekte gideceğimiz gezilerden anıları yineleriz inşallah. Bilgisayarın buradaki yeri gerçekten o kadar hoşuma gitti ki. Meğer bu masa düzeninin her zaman böyle olması gerekiyormuş. Biz başta ters yapmışız yani. YouTube'a bir video çekme vesilesiyle öğrenmiş olduk. Ankara'da Bahçeli taraflarında çelik takılar satan bir yer var meşhur. Geçen hafta Bursa'dan, üniversiteden bir arkadaşım buraya Ankara'ya geldi. Onunla biraz vakit geçirdik. Oradaki takıcıya da uğradık.
Günlüğümün buradaki lastiklerine takmak için charmlar almak istiyordum. Orada baktım, iki tane güzel charm beğendim. Şöyle size yakından göstereyim. Biri mini bir kruvasan, diğeri de açılabilir bir kolye ucu şeklinde. İkisi de çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Aslında bir tane de pembe bir charm almak istiyordum. Günlüğümün rengine uyumlu olsun diye ama öyle bulamadım. Bir de ben böyle şeyleri hani biraz zorlama olarak girdiğim bir mağazada ne bulduysam onu almak şeklinde değil de gezdikçe, farklı mağazalara girdikçe belki daha başka gittiğim şehirlerden veya ülkelerden almayı daha çok seviyorum. Hem güzel bir anı oluyor. Bu nazar boncuğunu da içindeki defteri sipariş ettiğim yerden hediye olarak göndermişlerdi. Ama şimdi artık bunu çıkartacağım. Çünkü ben öyle hani süs olarak güzel dursun diye bunu şimdilik eklemiştim. Belki bunu başka bir şeylere takabilirim daha sonrasında. Çok tatlı oldu. İki tane granola sipariş etmiştim şu markadan. Biri kakaolu, biri de yaban mersinli. Bu markanın daha önce ben çilekli granolasını kullanmıştım. Çok güzeldi, çok hoşuma gitmişti. Bunlar da en sevilen çeşitleriymiş. Kakao ve yaban mersini olan. Bunları da denemek istedim. Diğerini markette görüp almıştım. Bunları internetten, markanın kendisinden sipariş ettim. Şimdi bu iki çeşidini de bir denemek istiyorum. Bir kase hazırlayacağım kendime. Bu şeftalileri de annemler bahçede yetiştiriyorlar. Bize göndermişler. Normalde bu kahvaltı kaselerini hazırlarken süzme yoğurt kullanmayı seviyorum ama yoğurdu bayağı fazla almış bulunduk. Deneyelim bakalım. Yaban mersinli olan çok güzel kokuyor. Çok güzel yoğun bir tarçın kokusu var onda. Evet, tarçın tadı da baskın şekilde geliyor. Benim hoşuma gitti. Biraz çilekli olana benziyor. Sadece biraz daha tarçınlı hali ve çilekli yaban mersinin değiştirilmiş hali gibi. Kakaoluyu da deneyelim. Sanki ben kakaoluyu daha çok beğeneceğim gibi tahmin ediyorum. Yok, yaban mersini daha çok beğendim. <laughs> Ama ikisi de gerçekten çok güzel. Karışık bir şekilde de kullanılabilir bu arada. Sadece yaban mersini olan da biraz daha böyle yoğun tat olması hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, şu an ilk defa Letgo'dan bir ürün almaya gidiyoruz. <laughs> Acaba dolandırılacağız mı, bıçaklanacağız mı yoksa gerçekten o ürünü satın alabileceğiz mi, bunu göreceğiz. Bir süredir eve böyle kardiyo yapabilmemiz için bir yürüyüş bandı veya eliptik bisiklet gibi bir şey almak istiyorduk. Araştırmalarımız sonucu birkaç modelde karar kılmıştık. Ben de baktım bugün Letgo'dan hani daha uygun fiyatlı. Çoğu kişi bu ürünleri önce kullanıp bir süre sonra bıktığı için kullanmamaya başlıyor ya. O yüzden ikinci el pazarında çok oluyormuş diye duydum. Gerçekten de sıfır almaktan bir 10 kat daha ucuza geliyordu. Şimdi gideceğiz. Eve çok yakın bir yerde bulduk bir tane.
Evet, geldik.
Şimdi güzel bir ekmek üstü kahvaltı hazırlamak istiyorum. Güne eliptiği deneyerek başladım. Bayağı acıktırdı beni o. Bunu airfryer'a atacağım. 5 dakika kızarsın hafif. Bu sırada şöyle buzluktan çıkarttığım bir hellimim var. Evde hellimi sadece ben yediğim için bir kalıbını bir seferde bitiremiyorum. O yüzden de buzluğa atıyorum alır almaz direkt. Yiyeceğim zaman kesiyorum. Zaten hellim genelde kızartılarak yendiği için dokusunda vesaire bir değişiklik olmuyor. Sadece kesmesi biraz zor <laughs> oluyor çıkarttığımda. Güzel bir kol egzersizi de yapmış oldum böylelikle. Tost makinesine koyacağım. Kızaracak biraz. Ve bir tane de annemin yine bahçeden gönderdiği şu güzel domateslerden keseceğim. Şunun güzelliğine bakın. Üzerine biraz tereyağı süreceğim. Biraz tuz. Biraz karabiber. Hellimlerimi alıyorum. Şimdi tost makinemiz hala sıcakken bu hellimlerin üzerine ben bir sıcak bal gezdirmek istiyorum. Onu da balı böyle ateşin üzerine alarak ısıtmayı sevmiyorum. Yani öyle olması aslında zararlı bir şey biliyorsunuz. Sadece şöyle hafif sıvılaşsın diye böyle bir tatlı kaşığının içerisine çok az balı alıp tost makinemin veya sıcak olan bir tavamın üzerinde şöyle biraz bekletiyorum. O zaten hafif ısınmış oluyor, hafif sıvılaşmış oluyor. Şu anki haliyle zaten çok güzel oldu. Ben sadece üzerine biraz da dilimlenmiş siyah zeytin ekleyeceğim. Çok güzel. Sadece biraz yemesi zor. Bu sabah ilk defa eliptiği denedim. Gerçekten evde spor yapmanın rahatlığını çok seviyorum. Daha öncesinde biz eve bir ağırlık seti almıştık ve ağırlık egzersizlerini evde yapıyorduk zaten. Sadece kardiyo için dışarı çıkıyorduk. Bu eve taşındığımdan beri çevrede böyle güzel içmesinden bir spor salonu arıyorum aslında. Ama bir türlü böyle tam istediğim gibi bir yer bulamadım. Kadınlara özel bir yer veya kadınlara özel alanı olan, ayrı alanı olan bir yer olmasını istiyorum. Diğer türlü olduğunda ben pek rahat edemiyorum. Öyle bir yerde maalesef çevremizde en azından yakın yerlerde hiç yok. O yüzden kardiyo için yakınlardaki belediye parklarında koşu yolu olan yerlere gidiyorduk. Koşu yapıyordum, yürüyüş yapıyorduk bir saatlik mesela. Ben öncesinde açıkçası sürekli zaten evdeyim. Sürekli masa başındayım. Biraz dışarı çıkmam için bahane olur. İşte bir hava alırım, yeşillik <laughs> görürüm falan diye böyle bir şey almak istemiyorum. Ama sabah kalkar kalkmaz ev halimle, ev kıyafetlerimle bir yarım saat, 45 dakika sporunu yapabilmek çok güzelmiş. Özellikle aranızdan başörtülü olanlar benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Bu ev tipi eliptikler spor salonundakilerden biraz farklı oluyor tabii ki. Biraz daha ufak olduğundan dolayı adım uzunluğu oradakiler kadar yüksek olmuyor. O yüzden de spor salonundaki kadar işte böyle karnınızın ve kollarınızın çok aşırı çalıştığını hissetmiyorsunuz. Ama yine de terleten ve nabız hızınızı yükselten bir şey sonuçta. Kendime bir brown sugar shaken espresso yapıp çalışmaya geçeceğim. Bir çay kaşığı kadar esmer şeker. Vanilya şurubu ekledim. 2 shot espresso ekledim. Buzun birazını bardağıma koyuyorum. Birazını da kahveyi içine çalkalayacağım kavanoza koyuyorum. Shaker'ımız olmadığı için kavanozun içinde çalkalıyoruz. Son günlerde bir büyük bardak kahveyi bitiremediğim için böyle minik bardaklara yapıyorum. Bir de küçük pipetim olsa tam olacak aslında. <laughs> Son zamanlarda kullandığım kahve çekirdeği nedense çok hafif yapıyor kahveyi. Şimdi asıl daha önemli işlerimiz var. Benim nedense son birkaç aydır böyle çalışmaya karşı motivasyonum o kadar düşük ki. Bu yazın başında girdiğim yeterlilik sınavıma hazırlanırken çalışma tempom çok yoğundu. Her gün en az 8-9 saat çalışmam gerekiyordu. O sürecin ardından artık böyle bir doygunluk seviyesine mi ulaştım? Yoksa burnout mu oldum? Tam olarak anlayamıyorum sebebini. Bir sebebi de şu olabilir. O süreçte hem yeterlilik sınavına hazırlanıyordum. Bir yandan yazın katılacağımız konferanslara hazırlanıyordum. Bir sürü farklı projelerimizin makalelerini hazırlamakla meşguldük derken çok yoğun geçti gerçekten ve bazı şeyleri böyle son dakikaya bırakmamız gerekti. O son dakikada yetiştirdiğim şeyler de nasıl olduysa yetişti yani. Tamamladık son anda yaptığımız işleri bile ve bu da bana bir rahatlık verdi herhalde. Yani bir işi son dakikaya bıraksam da onu başarabiliyorum kafasına mı girdim bilmiyorum. Bazı şeyleri böyle son ana kadar bırakmadan tamamlayamaz hale geldim. Şu anda da bir makalenin böyle son aşamalarıyla uğraşıyoruz artık ve gerçekten yapılması gereken o kadar az şey kaldı ki belki birkaç saat başına oturup odaklanmış bir şekilde çalışsam bitecek. Ama onu bir türlü yapamadım. O odaklanmayı başaramıyorum. Ve ben aslında normalde çalışmak için çok motivasyon arayan bir değil. İrade gücüyle yine de bazı şeyleri götürebiliyordum ama nedense bu yaz aylarında o iradeyi kendimde bulamamaya başladım. Yani gerçekten belki biraz burnout olmuş olabilirim. Belki yaz tatilinin o rahatlığından kendimi bir türlü kurtaramıyor da olabilirim. Yani bir sürü sebebi var ama tek bir çözümü var. O da birkaç gün boyunca 3 saat, 4 saat neyse artık her gün kendimi zorlayarak masanın başına oturmak ve belli bir rutin oluşturmak yeniden. Bugünden itibaren yapmaya çalışacağım. Bakalım inşallah olur. <laughs> Ezan okundu mu? Okumamıştır daha.
Bir saat oldu, nasıl okunmadı? Namaz kıldım.
Ne?
<laughs> Ben saati bir sandım ya.
Neyse, kaza niyetine geçer.
İnşallah. Kılacağım mı bir daha?
Tabii. <laughs> Böyle bir özelliği var bu ekipmanın, farkında mısın? Allah aşkına bize bir DJI al da kurtar bizi şu dertten ya. Bu ne böyle? 2015 yılından kalma bir teknoloji kullanıyorum şu an. Şu anda şeye geldik. Şey gibi bir yere geldik. Farkında mısın?
Bu adamlar ne?
TikTok'tan birine bir şey atarsın. Oraya gitmek istersiniz. Böyle yollardan geçersin ya.
Aynen. Butik bir kahveciye gidiyoruz.
Sakın deneme. Allah korusun şu an bir kaza yapsak kayıt altında her şey.
<laughs> Ön tarafı çeksen daha mantıklı ama.
Yani evet doğru. Ben beğendim ama çok matcha tadı gelmiyor.
Bu ne be ya? Yosun gibi. <laughs> Bence keyifli bir latte yani.
Güzel bir matcha yani bence de. Şimdi bir iki saat sonra bir toplantım olacak. O toplantıya kadar yapmam gereken işler var. Onları halletmek istiyorum. Üzerinde çalıştığımız bir makale vardı. Kolaborasyon yaptığımız bir başka grup daha vardı. Makalenin metnini biz hazırlamıştık. Onlara da gönderdik. İşte yapmanız gereken yorumlar falan varsa veya düzeltmeler bize söyleyebilir misiniz diye. Onlar bazı yorumlar yapmış. Onları gözden geçirip gerekli düzeltmeleri yapacağız.